Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yarım. Kalbim ellerden düştü oldu ciğerde pare. Göründüm güçlü güzeldim sandım ama hep bunalımdaydım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan uçurum. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevanesine düşkün konuştu halim yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yani. Kalbim ellerden düştü oldu ciğerde pare. Göründüm güçlü güzeldim sandım ama hep bunalımdaydım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan. Beni buraya göre göre. Senin kalbin derse herkes de mutluyken benimle gözüne yaşlar dolarken kalbim bir can o güzel gözlerine başkasını istemem. Sevdiğim senin güzel yerin, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin.
Yanımda olun olur mu? İhtiyacım var.
Yaz geldi mi? Sağ sağ. Serhat nerede?
Son gözlerim siyah, çapkın edasına kurban oldum.
Edasına sevdalanmışsın. Vurdum sen diline sevdalanmışsın. O seven gönlüm kurban oldu. Çalarım kış kışı, söyledi sözleri pembeleri. Ay en sevdiğimi çaldım. Yörüklerin neye eksik olmazmış biliyor musunuz? Yağmuru yağmuru. Şu koca dağlar benim hüznümden daha çok.
Var ya.
Ağla lütfen çok senin kalbinden. Şimdi
Antalya Kumluca'da Tuğçe Kandemir ablamın coşkulu bir konserinden herkese merhabalar. Gençler cıvıl cıvıl şu anda.
canımsınız. Çok teşekkür ederim.
Konser nasıldı?
Çok iyi abi, süper.
Devam o zaman, devam.
Ay artık şunu okuyayım. Artık şunu okuyayım.
Pardon.
Çok patladı içimde.
Mustafa Özaslan herkes tanıyacak.
Üniversiteli var mı aramızda? Hocam 2018 yılında. Biliyorsunuz ben de çıtır bir üniversiteliydim. Sonra evlendim falan, oraları karıştırmayın. Şu an derdinize ortak olmaya çalışıyorum. Neyse. Çok sevdim, çok. Ben onu çok sevdim. Şimdi ne yapıyor, nerede bilmiyorum. Çünkü artık benim çocuğum falan var. Öyle şeylerle ilgilenemiyorum. Ama o zamanlar çok soluksuz kaldım köşelerde yalnızım. Sanki yorgun inan bitti son. Bitti gitti sevdi aşkım. Sanmışım yolu Böyle yazılmalı ya da ben öyle kaldım. Şimdi tek başımayken kimin öyküsü bu? Bu benim öyküm, birazcık yaralı. Kalbimin pek çok yeri yamalı. Akar kanadından düşer yere.
Yine coşkuyla Antalya Kumluca Atatürk Stadı coşuyor.
Hadi bakalım.
Devam diyoruz, devam. Son hız eğlenmeye devam. Eğlencenin adresi Çukurcaps. Devam, devam. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Pardon, pardon. Konserimiz sona ermiş arkadaşlar. Antalya Kumluca'nın kalbinde atan konserin sonuna geldik. Teşekkürler Tuğçe Kandemir.